Merhaba arkadaşlar, bugün çok özel bir şey yaptım. Burası Gangnam. Bugün kişisel renk testi yapmaya gidiyorum.
Uhu.
Burada bir renk uzmanı cildimize en uygun olan renkleri ve makyaj ürünleri öneriyor. Bu Koreliler arasında çok meşhur ve turistler arasında da çok meşhur olmaya başlamış.
Bu Şür. Çünkü
Kişiye göre cilt tonları farklı ve yakışan renkleri de farklı. Bazıları kendisine ne yakıştığını bilmeyebilir. Ve burada da bu soğuk pembeden bu kırmızı daha çok yakışıyor bana.
bilir.
Böyle bir sürü kumaş ile test yapılıyor. Kumaşın rengi o kadar çeşitli ki sanki dünyanın bütün renkleri toplamış gibiydi. Bence bu pembe bana hiç olmadı. Bunlar bana en kötü olan renkler. Ben daha çok açık rengi yakışmış. Bunun gibi pastel tonlar bana en güzel duruyormuş. Bunlar en kötü olan, bunlar en güzel olan. Sizce nasıl? Sizce de öyle mi?
Ee,
Daha bitmedi. Ek olarak bize en yakışacak saç ve aksesuarın rengi hakkında da danışmanlık verdi. Danışmanlık bittikten sonra yanında bir makyaj odası vardı. Burada bir sürü kozmetikler cilt tona göre düzenleniyordu.
böyle e,
Saç rengi de deneyebilirsiniz. Sanırım tüm kozmetik ürünlerimi değiştirmem gerekiyor.